Evet arkadaşlar, yeni bir videodan hepinize merhaba. Ben 2004-2013 yılları arasında İngiltere'de yaşadım. Ve İngiltere'de yaşarken lüks gibi bir takıntım hiçbir zaman olmadı. Yani böyle bir hatırımda kalan böyle bir hikaye yok. Yani ben İngiltere'de yaşarken daha sade, daha böyle düz yaşayan bir insandım. Gün içerisinde beni mutlu eden ne varsa hani onu yapıyordum. Üzerime yakışan ne varsa onu giyiyordum. Ama yaşın verdiği o heyecan sadece ne yaptırıyordu? İşte o dönem popüler olan akıllı telefon hangisi ise işte onu alıyordum falan. Ama onun dışında böyle işte en lüks araba bende olsun, işte lüks araçlara binmem gerekiyor. Çok lüks ev sahibi olmam gerekiyor. Böyle designer gözlükler, designer işte ayakkabılar, çantalar falan.
Bu gibi takıntılarım hiçbir zaman olmadı İngiltere'de yaşadığım dönemde. Sonra ne oldu arkadaşlar? Ben İngiltere'den taşındım. Türkiye'ye gittim. Orada yaklaşık bir 3 yıllık, 4 yıllık bir yaşam serüvenim oldu Türkiye'de. Ve Türkiye'de yaşarken ben şunu gördüm. İnsanlar sizin bir şekilde giydiğinize, bindiğinize, yaşadığınıza çok dikkat ediyor. Ve sizi buna göre değerlendiriyor. Sizi bununla yargılıyor. Size vermesi gereken ciddiyeti bunlarla ölçüyor. Yani sizin kullandığınız telefonun markası, bindiğiniz arabanın markası, yaşadığınız evin büyüklüğü veya evinizin nerede olduğu. Bunların insanlar için çok önemli olduğunu fark ettim. Ve insanlar sizi bir şekilde buna göre yargılıyor. Bununla değerlendiriyor. Ardından Kıbrıs'a taşındım ve aynı durumun Kıbrıs'ta olduğunu da fark ettim. Ne fark ettim Kıbrıs'ta? Ben oraya taşındığım zaman kendi işimi yapmak istedim. Kendi ticaretimi yapmak istedim. Başkasına çalışmadan kendi işimi yapmak istedim. Ve bunu yaparken dolayısıyla insanlarla görüşmem gerekti. Toplantılar yapmam gerekti. Sonra ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Sonra şöyle bir şey oldu. Hyundai bir işte arabam vardı. Jeep modeli bir arabam vardı. Şunu fark ettim. Görüştüğüm insanlar bunu sözel olarak dile getirmese de verdikleri enerjiyle, bakışlarıyla, vücut dilleriyle, beden dilleriyle bana şunu gösterdi. Madem ki sen iş sahibisin, işte başarılı bir iş yapıyorsun, niye böyle bir arabaya biniyorsun? Yani insanlar şeyi hep görmek istedi. Bu adam işte kendi işini yapıyor. İyi kötü işte para kazanıyor. Başarılı bir iş yapıyor. Peki bu adam nerede yaşıyor? Ki ben o dönemde Güney Kıbrıs'ta yaşıyordum. Güney Kıbrıs'ta yaşamak da Kıbrıslı Türkler için aslında şeydi, lüks bir şeydi. Çünkü kuzeyde TL harcıyorsunuz, TL kazanıyorsunuz. Ve kazandığınız TL ile Güney Kıbrıs'ta Euro kira ödemek veya Euro ev satın almak aslında hayali bir şeydi. Yani herkesin hayal kurduğu ama bu hayali gerçekleştirmekte zorlandığı bir gerçekti bu. Ya ben bunu başardım çünkü benim kurduğum iş hem Kuzey Kıbrıs'ta hem Güney Kıbrıs'ta aktif olan bir işti. Yani hem Euro kazanıyordum hem işte TL kazanıyordum. Dolayısıyla Euro kazanan bir insan olarak Güney Kıbrıs'ta bir ev tutmak benim için çok da böyle zor bir şey değildi. Dolayısıyla insanlar zaten Güney Kıbrıs'ta yaşadığım için bana böyle şey olarak bakıyordu. Yani bu adam belli ki hani başarılı bir iş yapıyor. İşte güzel para kazanıyor vesaire. Halbuki aslında gerçek o değildi. Gerçek şuydu arkadaşlar. Burada ne taşıdığınız ya da burada ne taşıdığınız. Yani sizin oturduğunuz ev, sürdüğünüz araba, elinizdeki, cebinizdeki cep telefonunun markası çok da Bana göre önemli değil. Ama işte 10 yıl önce böyle düşünmüyordum. Çünkü ben 10 yıl önce 24, 25, işte 26 yaşındaydım. 26 yaşındaki ben arkadaşlar toplumun bana verdiği bu mesajla işte insanlar sürdüğünüz arabayla, oturduğunuz evle, kullandığınız telefonla, giydiğiniz ayakkabının markasıyla o kadar ilgileniyor ki ve size o kadar bunlarla ilgili değerler bindiriyor ki. Dolayısıyla siz toplumdan bu baskıyı aldıkça şey diyorsunuz. Beni adam yerine koymaları için benim bu ayakkabıyı, bu kıyafeti, bu arabayı işte minimum böyle bir evde oturmam gerekiyor gibi gerçekler oluşuyor beyninizde. Gerçekler diyorum ama bunların tamamı illüzyon. Bunların tamamı suni, yapmacık. Böyle bir mutluluk yok, böyle bir gerçek yok. Bunların gerçekle de bir alakası yok. Çünkü toplumun size verdiği mesaj gerçek bir mesaj değil. Çünkü sizin istediğiniz mutluluk böyle bir mutluluk değil. Ne yaptım arkadaşlar? İşte ben kendi işimi yapan bir insanım. Kendi elemanlarım var, kendi şirketim var. Ama sürdüğüm araba gayet mütevazi bir araba. Ve şunu gördüm. İnsanlar sürdüğüm arabayı beğenmedi. Nasıl beğenmedi? Bunu tabii ki size sözel olarak söylemiyorlar. Ama insanların beden diliyle, vücut dilleriyle, enerjileriyle siz bir şekilde bunu hissediyorsunuz. O kadar salakça bir şey yaptım ki bankaya gittim. Bankaya dedim ki kredi çekeceğim. Tabii öncesinde Mercedes'e gittim. Mercedes'te bir araba beğendim. Arabanın fiyatı 48.000 pound, pardon 48.000 euro. Ben dedim bu arabayı alacağım. Niye? Ben bunu istedim mi? Gerçekten bunu kalpten istedim mi ben? Hayır, aslında böyle bir şey istemedim. Ne yaptım arkadaşlar? Gittim işte Türkiye İş Bankası'ndan kredi çektim. 48.000 euroluk arabayı alabilmek için. Düşünüyorum şu anda bu arabaya ihtiyacım var mıydı? Aslında yoktu. Ama insanları bir şekilde tatmin etmem gerekiyordu. Yani insanları Mercedes kullanabilirim. Ben kaliteli, güzel, lüks bir evde yaşayabilirim. Lüks kıyafetler giyebilirim. Niye? Çünkü bunları yaptığınız zaman insanlar size daha çok değer veriyor. Sizi daha çok adam yerine koyuyor. Sizi daha çok önemsiyor. Yaptığınız işe daha çok saygı duyuyor. İş Bankası'na gittim. 30-35 bin euroluk bir borç çekeceğim. Sonra siz 30-35 bin euroluk bir borç çekiyorsunuz. Bu borcu çektikten sonra banka size diyor ki siz bu borcu 5 yıl, 6 yıl, 10 yıl artık Piyasanın gidişine göre, dünyanın gidişine göre siz bunu her ay bankaya gidip ödeyeceksiniz. Bir de şöyle bir gerçek var. Ben borcu euro olarak çekiyorum. Benim gelirim genel olarak TL. Tamam, euro da kazanıyorum ama TL'nin şu andaki gidişatı, değer kaybı benim 2 sene sonra mı 3 sene sonra mı hiçbir şekilde garantilemiyor. Ben çektiğim borcu kat kat fazlasıyla ödeyebilirim eğer bir şey olursa, bir sıkıntı olursa. Nitekim ne oldu? Pandemi ortaya çıktı. Döviz işte 2'ye katlandı. TL çok değer kaybetti. Bankadan çektiğim 30-35 bin euroluk borç günün sonunda TL'ye vurduğunuz zaman 2 katı 3 katı bir değere ulaştı. Yani benim borcum aslında bir şekilde katlandı. Ne için arkadaşlar? Mercedes sahibi olmak için. Ne için? İşte kıyafet, designer kıyafetler giyebilmek için. Designer ayakkabılar, gözlükler, cüzdanlar, çantalar giyebilmek için. Çünkü yaşadığımız toplumda insanlar sizi bununla değerlendiriyor, bununla yargılıyor. Borcumu çektim, Mercedes'imi aldım. Her ay gittim işte bankaya 600, 500-600 euro para yatırdım. Ve 5 senenin, 6 senenin sonunda zaten şunu gördüm. Benim çekmiş olduğum 30-35 bin euroluk para faizle birlikte çok daha fazla değerlere ulaştı. Dolayısıyla ben orada zaten çok büyük zarar ettim. Bu da işte kapitalizmin size uyguladığı saçma sapan bir tarife ve bunu yiyorsunuz. Yani insanlara kendinizi kanıtlayabilmek için, insanlara kendinizi gösterebilmek için, insanların gözünde daha değerli biri olmak için böyle saçma sapan hamleler yapabiliyorsunuz. Ama burada değinmek istediğim konu şu, yaşadığınız ülke. Maalesef bunu Kıbrıs'ta, hem Güney Kıbrıs'ta hem Kuzey Kıbrıs'ta yaşadım. Çünkü insanlar sizi giydiklerinize, sürdüğünüz arabaya, oturduğunuz eve, işte kullandığınız cebinizdeki telefonun markasına göre değerlendirip yargılıyor. Ama ben o 2004 ve 2013 yılları arasında yaşadığım İngiltere'de böyle bir şeyle karşılaşmadım. Keza 2021 ve bugün 2024'e girmek üzere olduğumuz bir dönemdeyiz. Bu yıllarda İskoçya'da yaşadığım süreçte de ben böyle bir şey görmedim. Yani insanlar buraya bakıyor ve buna bakıyor. Kimse sizin cebinizdeki nakit paranın, tomarın kalınlığına bakmıyor. Sürdüğünüz arabaya bakmıyor. Giydiğiniz kıyafete, giydiğiniz ayakkabıya, gözlüğünüze, gözlüğünüzün markasına, parfümünüzün markasına bakmıyor. İnsanlar sizin dünyaya neler katabileceğinizle daha çok ilgilendiği için düzgün bir insan olup olmadığınızla ilgileniyor. Ama maalesef benim doğup büyüdüğüm ülkede veya benim işte milletimin coğrafyalarında Bu böyle değil. Yani giydiğiniz kıyafet, sürdüğünüz araba, cebinizdeki telefon, kullandığınız parfüm, oturduğunuz ev, evinizin lokasyonu. İnsanlar sizi buna göre yargılıyor. İnsanlar size buna göre değer veriyor. Ve ben bugün 37 yaşına girmek üzere olan bir insan olarak şunu söylüyorum. Maalesef hayatımızdan yıllar bu şekilde gidiyor. Hatalar yapıyoruz. İnsanlara kendimizi kanıtlamak için çok saçma sapan kararlar üretiyoruz. Saçma sapan adımlar atıyoruz. Gereksiz harcamalar yapıyoruz. Ve bunu yaparken farkına varmadığımız gerçek şu. Duygusal bir açlık yaşıyoruz hepimiz. Maddi olarak harcadığımız, yaptığımız saçma sapan harcamalar aslında bizim ve toplumumuzun duygusal açlığını, maddi açlığını gösteriyor. Yani bunun ve bunun boş olduğunu gösteriyor. Siz yapmış olduğunuz bu saçma sapan harcamalarla bunun ve bunun boş olduğunu bir şekilde ispatlıyorsunuz. Dolayısıyla bugün 37 yaşıma girmeme yaklaşık 2 aylık bir süre kaldı. Şunu fark ettim. Hayatta ihtiyaç duyduğum şeyler gitgide azalıyor. Maddi ihtiyaçlarım gittikçe azalıyor. Manevi ihtiyaçlarım da gittikçe artıyor. Yani neye ihtiyaç duyuyorum bugün? Daha çok oksijene ihtiyaç duyuyorum. Daha çok yeşil alana ihtiyaç duyuyorum. Daha çok spor yapabilmeye ihtiyaç duyuyorum. Denizi daha çok görmeye ihtiyaç duyuyorum. Temiz bir çevreye ihtiyaç duyuyorum. Kaliteli sohbetlere ihtiyaç duyuyorum. Yani benim aslında şu anda ihtiyaç duyduğum şeyler daha çok dünyevi ve manevi şeyler. Maddi ve materyalist ihtiyaçlarım gittikçe azalıyor. Dolayısıyla bunlar azaldıkça şunu fark ettim. Dünyayı daha iyi tanımaya başladım. Hayatı, insanları daha iyi tanımaya başladım. Ve bunu fark ettikçe hayatta belli bir level atlıyorsunuz. Ve bu atladığınız level'da Allah'ın size bahşettiği bu güzelliklerin tadını daha güzel bir şekilde çıkarmaya başlıyorsunuz. Designer kıyafetler, ayakkabılar, bunlardan yavaş yavaş uzaklaşıyorsunuz. Çok fazla uzatmadan sonuca varmak gerekirse, çünkü bulunduğumuz mekandaki arkadaş da mekanı kapatmak istiyor. Bizi bekliyor şu anda. O yüzden daha fazla uzatmadan şunu söylemek istiyorum. Özellikle genç arkadaşlar. Sizin yaşınızdayken ben de en kaliteli ayakkabı, en kaliteli işte kıyafetler, en güzel araba, en işte gösterişli ev, bunların hayalini kuruyordum.
Kurmanız gereken hayaller bunlar değil arkadaşlar. Kurmanız gereken hayaller dünyanın, doğanın, Allah'ın size bahşettiği güzelliklerin tadını çıkarabilmek ve sağlıklı olabilmek. Çünkü sağlık olmadığı zaman zaten hiçbir şey yapamıyorsunuz.
Ah, is it showing availability?
Hiçbir şey başaramıyorsunuz. Maddi açlık, materyalist açlık buradaki boşluğu ve buradaki boşluğu size net bir şekilde gösteriyor.
Because we're closed on Monday.
Burası boşsa, burası boşsa boş bir insansınız.
Oh, sorry, I thought you said 30th. Sorry.
Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Son kez yine bir şeyin altını çizmek istiyorum. Son 28 günde yaklaşık 35.000 kişi benim kanalımdaki videoları izlemiş.
Taking 2 million The premium key
Ve bu 35.000 kişinin %90'ı henüz kanala abone olmamış. Arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz öncelikle videoyu beğenmenizi, konuyla ilgili fikirlerinizi yoruma katmanızı ve kanala abone olmanızı özellikle rica ediyorum.
is a premium
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Yeah, AM.
Kendinize iyi bakın. Materyalist, duygusal açlıklardan vazgeçip burayı ve burayı doldurmaya bakın. Bu size çok daha iyi gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Okay.